Eğer sizin de hastanelere yolunuz çok düşüyorsa bilirsiniz ki kan verme süreci oldukça sancılıdır. Çünkü şişeler dolusu kan alınır, hatta bu sebeple bayılanlar bile olur. Tabi sadece bununla da bitmez. Kanın stabilize işlemi, cihazların stabilize hale getirilmesi, bu işlemlerin süresi, kullanılan cihazların pahalılığı derken oldukça sancılı olduğunun bir kez daha farkına varıyoruz. Fakat ya bu işlem diyabet testlerindeki gibi olsaydı, parmak deliciyle bir damla kan alsak, sonra bunu evde bile kullanabileceğimiz ucuz cihazlara koysak ve kanser, hormonlar, ilaç seviyeleri, hastalıklara kadar her şeyi test etsek ve hatta bunu bir uzmana göndersek nasıl olurdu? Ve bu sefer test sonucunun elimize ulaşması günler sürmese de saatler içinde halledilse ne güzel olurdu, değil mi? İşte tam bu sırada on dokuz yaşında Stanford Üniversitesi'nden ayrılan ve iki bin üç yılında Silikon Vadisi'nde yeni bir girişime imza atan Elizabeth Holmes'un vaadi de tam olarak buydu. Son zamanların en büyük sahtekarlarından biri olan Elizabeth Holmes'un kan dondurucu hikayesiyle karşınızdayım. bin dokuz yüz seksen dört yılında birçok siyasiyle bağlantısı olan Holmes ailesinde doğmuş olan Elizabeth daha lise yıllarındayken bilgisayar programcılığına büyük bir ilgi duyuyordu. Fakat kalan derslerinde notları pek de iyi değildi. Ama ailesi kızlarının da zengin olabilmesi için daha erken yaşlarda bazı şartlandırmalara başvurmuştu. İyi bir okulda okuması gerektiğini biliyorlardı. Fakat Elizabeth'in notları buna pek de uygun değildi. Bu nedenle arka kapı olarak bilinen ve sadece zenginlere açık olan bir yol kullanabilmesi için onu Çince öğrenmeye yönlendirdiler. Hatta Elizabeth ilk parasını Çinlilere C plus plus satarak kazandı. Fakat yine de Çince'yi öğrenmek istemiyordu. Hatta ailesi Çin'e gönderdiğinde oradaki insanların pis koktuğunu ve yemeklerinin iğrenç olduğunu söyleyerek ailesinden bir geri dönüş izni almaya çalışıyordu. Ama ailesi kafasına koymuştu. Kızını başarılı ve zengin bir insan yapacaktı. Bunların sonucunda Elizabeth gerçekten de iki bin iki yılında Stanford Üniversitesi'nde kimya mühendisliği bölümüne girmeyi başarmıştı. Artık ilk hedefi milyarder olmaktı. iki bin üç yılında yaptığı bir Asya gezisinde bir salgına tanıklık etti ve o an kendisini milyarder yapacak şeyin bir sağlık teknolojisi olacağının farkına vardı. Milyarder olana kadar asla durmayacaktı. Asya'dan dönen Elizabeth beş gün boyunca neredeyse uyku bile almadan bir patent fikri üzerinde durdu. Bir kan damlasıyla insanın bütün sağlık profilini çıkartmayı planlıyordu. Cihaz sonradan Edison isimli ufak bir siyah kutuya dönüştü. Cihaza bu ismi verme sebebinin tıpkı Edison'un da kendisi gibi doğru sonuca ulaşana kadar binlerce deney yapmasından kaynaklanıyordu. Edison'un da dediği gibi ben başarısız olmadım. Sadece on bin olmayan farklı yol buldum. Fakat söz konusu Elizabeth olunca bu tutumunda bir sorun vardı. Elizabeth'in bulmuş olduğu bin birinci yolda çalışmıyordu. Çünkü zaten böyle bir yol yoktu. Aslında bunu bir teknisyene sorsa zaten cevabını alacaktı. Çünkü bizden alınan her kan Farklı şekillerde kullanılır. Her makine kanla farklı bir şekilde etkileşime geçer ve analiz yapar. Aslında cihazların bu kadar pahalı olmasındaki temel sebep de budur. Yani zaten bizden alınan kanın fazla olma sebebi de cihazın ihtiyaç duyduğu minimum kan miktarının tam olarak o kadar olmasıdır. Hala da böyle bir teknoloji geliştirilebilmiş değil. Fakat Elizabeth bir tek boynuzlu at peşindeydi. Yatırımcılarına bir damla kan ile binden fazla test yapılabileceği hayalini satıyordu. Zaten cihazın o kadar küçük olması da pek mümkün değildi. Çünkü cihazların elektromanyetik alandan etkilenmediğine emin olmamız gerekiyor. Bu yüzden çok iyi yalıtımlara sahip ki bu da doğal olarak büyük bir cihaz olmasına sebebiyet veriyor. Bu yüzden yapmış olduğu Edison adlı cihaz gerçek olamazdı. Fakat bu Elizabeth için önemli değildi. Önemli olan dünyayı ele geçirebilmesiydi. Elizabeth'in kurmuş olduğu firmanın ismi Theranos'tu. Theranos'tan kovulan ve ayrılan çalışanlar Edison adlı cihazın çalışmadığını söylüyorlardı. Mesela bazı testler sırasında cihazın parçalarının koptuğunu ve çoğu zaman da testler tamamlanmadan arıza nedeniyle kapandığını söylüyorlardı. Zaten sonradan da anlaşıldığı üzere Edison hastalardan aldığı kanın sadece yüzde onunu test edebiliyordu. Geri kalan kısmı da hali hazırda bu işlemlerde kullanılan büyük cihazlarda test edilip sanki Edison'la test edilmiş gibi davranılıyordu. Elizabeth'in ana metodu çalışıyormuş gibi yapmaktı. Sanki bütün testleri kendi cihazında yapıyormuş gibi gösteren laboratuvarlar inşa ettiler. Buna inanan yatırımcıları kandırdılar. Sanki çalışıyormuş gibi hastalara Edison tarafından ölçülen hatalı sonuçları göndermekten çekinmediler. Peki Theranos nasıl bu kadar başarılı oldu? Bunun sebebi ise Elizabeth'in mükemmel manipülatörlüğüydü. Ona ilk inanan kişi de sonradan onunla evlenen ve yönetim kurulu başkanı olan Ramesh Balwani'ydi. Fakat başkan olmasına rağmen tuhaftır ki Ramesh'in de herhangi bir tıp konusunda uzmanlığı yok. Kendisi de bir yazılımcıydı. Aslında Elizabeth'in bir diğer taktiği de buydu. Etrafında topladığı insanların tıptan anlamaması gerekiyordu. Bu doğrultuda topladığı güçlü ve zengin insanları yalanlarıyla manipüle etmesi Elizabeth'in çığ gibi büyümesine neden olmuştu. Hatta öyle insanlar bile yanındaydı ki bunlardan bazıları eski Dışişleri Bakanı Henry Kissinger, eski Savunma Bakanı William Perry gibi insanlardı. Bu yüzden insanlar tarafından güven kazanması da çocuk oyuncağı oluyordu. Elizabeth sağlık sektörünü asla umursamıyordu. Çevresindeki insanlar sayesinde kendini dünyayı ispatlamış sayılırdı. Asıl amacı dünyayı fethedecek bir zenginliğe sahip olmaktı. İdolü olarak Apple'ın C E O'su olan Steve Jobs'ı belirlemişti. Onun gibi kıyafetler giyip onun gibi pozlar veriyordu. Kendini sağlık sektörünün Steve Jobs'ı olarak tanıtmaya da başarmıştı aslında. Hatta takıntılığı o kadar yüksekti ki Steve Jobs gibi korumalarla gezip ardından da Apple ile çalışan reklam şirketleriyle çalışıyordu. Ve hatta eklemek de gerekir ki eski Apple çalışanlarını da kendi yanında işe alıyordu. Söylenene göre insanlar kendini yanında rahat hissetsin diye daha kalın bir sesle konuşuyordu ki bu da otorite sahibi gibi görünmesine yardımcı oluyordu.
Childhood and to really your genealogy in many ways.
I, I grew up in a in a family that was very focused on, on the belief that we're all here for, for a reason, and we're here to try to make this world a better place.
Bu yaptıkları bir yana tabii ki ama Holmes kandırdığı insanlar ve söylediği yalanlar sayesinde amacına çok yaklaşmıştı. Hatta Edison cihazının bir üst versiyonu olarak da Minilab adında başka bir kan testi makinesini de pazarlayarak hiç doğru düzgün bir ürün üretmeden firmasının değerini dokuz on milyar dolar civarına taşımıştı. Ve bu firmanın yüzde ellisine sahip olan Holmes, insanlık tarihinde kendi çabasıyla en zengin kadın olma unvanına da sahip olmuştu. Holmes zirveye ulaşmıştı. Artık tek yapması gereken yalanını devam ettirmesiydi. Ama bu o kadar kolay değildi. Çünkü hem firma dışında hem firma içinde kendisini sorgulayanlarla yüzleşmesi gerekiyordu. Fakat kendisinin eleştiriye hiç tahammülü yoktu ki zaten bu zamana kadar onu sorgulayan herkes de işten kovmuştu. Ama çalışanlar Edison'un neden yanlış sonuç verdiğini söylemeliydi. Çünkü Edison çok az miktarda kan kullanıyor ve bu yüzden her türlü sonucu verebiliyordu. Kendi yapmış olduğu iki test arasında bile tutarlılık görünmüyordu. Ama doktorlar bu sonuçlara göre hastalara ilaç veriyor ya da farklı tedavilere başvuruyordu. Mesela Edison'un sonuçlarına güvenerek değişen bir ilaç sonucu bir adam kalp krizi geçirmişti. Ama Elizabeth bununla da yetinmemişti. Yanlış olan sonuçları silerek cihazın başarısını yükseltiyordu. Fakat Elizabeth'i sorguladığı için kovulanlardan biri olan Tyler Schultz, yönetim kurulu üyelerinden biri olan eski Dışişleri Bakanı'nın torunuydu. Etik ihlallere dayanamayan Tyler dedesine şikayetlerini aktardı. Fakat dedesi torunu yerine Elizabeth'i desteklemişti. Fakat daha da sinirlenen Tyler bildiği bütün her şeyi sahte bir isimle Journal gazetesinde araştırmacı olan John Carrew'ya anlattı. John bunun müthiş bir haber olduğunu biliyordu. Çünkü işin ucunda milyar dolarlık bir firma vardı ve yaptığı suç çok büyüktü. John'un yaptığı araştırma sonucu Elizabeth'e ulaşınca Elizabeth bu duruma çok sinirlenmişti ve John'un editörlerine şikayet etmişti ki bu editörler Theranos'un en büyük yatırımcılarındandı. Fakat editörler hayati bir karar vererek araştırmacısına güvenmişti ve kendi yatırımcı olduğu şirketin araştırılmasına izin vermişti. Araştırma tamamlandıktan sonra iki köşe yazısı ve devamında Kötü Kan adında bir kitap yayınlayarak John bütün gerçekleri anlatmıştı. Ve bu tabii ki Theranos için kıyamet demekti. Elizabeth ertesi gün hemen televizyonlara çıktı ve savunmalar yaptı. Ama artık hiçbir önemi yoktu. Amerika heyeti tarafından denetlenmeye alınmıştı ve yapılan denetlemeler sonucunda gerçekler son kez ve kesin olarak ortaya çıkmıştı. Aslında zaten bazı profesörler de önceden Edison'un çalışmadığını belirtmişti. Fakat Elizabeth onlardan da kaçmayı bir şekilde başarmıştı. Çünkü insanlar Elizabeth'e inanıyordu. Birkaç tane daha kimyager Edison'un hayal sattığını söylemişti ama nafileydi. Firma İnceleme sonucunda iki bin on üç ve iki bin on altı yılları arasında yüz yetmiş binden fazla hasta için yapılan bir buçuk milyon test sonucunda yedi nokta sekiz milyon sonuç ürettiğini ve bu testlerin yüzde onunun Edison tarafından yapıldığını tespit etti. Ve tabii ki bunların hepsi iptal edildi. Kalan yüzde doksanlık kısım da zaten olması gerektiği gibi yapılmıştı. Yani doğru cihazlar kullanılarak. Ancak yine de Theranos'un vermiş olduğu zarar tamamen tespit edilememişti. Çünkü hasta verilerine ulaşmayı sağlayacak şifreleme anahtarını Elizabeth silmiş ve delilleri yok etmişti. İşin kısacası bir insanın tatmin olmayan hevesi ve hırsı yüzünden yüzlerce hatta binlerce hasta korkuya ve paniğe sürüklenmişti. Ortaya çıkanlar sonucunda tüm laboratuvarlar kapanmıştı. Elizabeth'e ve kocasına yıllara yayılarak dolandırıcılık, sahtekarlık olmak üzere birçok konudan yirmi yıla kadar hapis istendi ve yüz binlerce dolar para cezasına çarptırıldılar. Ancak iki bin yirmi ikide jüri tarafından birçok sebepten suçlu bulunmasına rağmen beş yüz bin dolarlık bir kefaletle serbest bırakıldı. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.